Merhaba arkadaşlar. Hepinize selamlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta ilk yardım seti yapacağız. Evet, doğru. İlk yardım seti ve bunun için gereken tek e, mekanizma alet bu işte. Bu minik şey. Neyse. E, başlayalım. Şimdi şuradan şuna basınca ilk yardım setimiz spamlanıyor. Şurada düğmesi var. Basıyorum. Geldi ve bakın ilk yardım seti yenilendi diyor. Yani yeniden geldi. İşte gördüğünüz gibi böyle bir ilk yardım setimiz var. Şimdi buna, e, bunu Game Mode sıfıra girelim. Game Mode sıfırda ya da Game Mode ikide kullanabiliyoruz. Biraz etrafta koşturacağım. Şöyle. Arkadaşlar ben acıkınca e, videoyu devam ettireyim isterseniz. Şuradan durdurup. Merhaba arkadaşlar, devam ediyoruz. Acıktım ben bayağı bu oyun içinde gördüğünüz gibi. Hatta canımı da şuradan azaltayım. Şuradan geçeyim. Buradan atlayayım bir de. Game mode sıfır, Game mode sıfır. Kolay olsun. Oo. Şimdi bunu kırıyorum. Ve aniden bakın şeyim çoğaldı ve yemeğim, yemek açlığım da çoğaldı. Şimdi bunu nasıl yaptım diyeceksiniz. Şimdi oraya gelen bloğa iyi bakın. Ve bir de benim kafama bakın. Fark ettiyseniz aynı şey. Ee, şimdi ben burada kendi <clears throat> kafamdan bir tane koyuyorum. Nasıl yapıyorum bunu? Set block. Set block, koordinatlar, skull, sonra bir replace, sonra extra type kime benzesin? Admin, yani benim adım. Admin bu. Benim Minecraft'taki şu an kullandığım adım admin. Skull type üç, rot doksan. Bunun aynısı, bu şeyin aynısı. Açıklama kısmında göstereceğim size bunu. Bunu aldırmayın, kendime açlık verdim oradan. Açıklama kısmında o komut yazacak. Şimdi bu değil. Bunu kırınca bakın anında sağlık verdi ve doygunluk verdi. Gördüğünüz gibi. Şimdi buradaki sistemden hadi yapalım biz de sizinle birlikte. Şuradan. Şimdi hmm, yeni bir web açalım diyeceğim de ilk ona gireyim. Orada göstereyim.
Sadece o alma komutu şeyde olacak. Admin yazmayacaksınız bu arada siz. Ee, şu admin değil de kendi Minecraft adınızı yazacaksınız. Şimdi ne yapıyoruz? Buraya şunları kapatalım. Ee, şöyle şuraya bir tane, sonra buna bakacak bir şekilde bir tane ve tekrar buna bakacak bir şekilde böyle bir sistem kuruyoruz. Sonra şöyle buraya getiriyoruz. Buraya şunu koyuyoruz. Şimdi bu ne yapmamıza yarayacak? Bu buna hopper, e, honey, honey claw denir. Şimdi bu huniler boş ya. Bir tanesinin içine bir tane şey atıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi honey clock. Bir buraya gidiyor, bir oraya gidiyor, bir buraya gidiyor, bir oraya gidiyor. Ve bu redstone olduğu için buna sinyal veriyor. Şimdi buraya bir tane command block koyuyoruz. Bak shift'e basarak, shift'e basarak koyabiliyoruz orada. Sonra burada test for block, sonra sizin e, test for block ve şurada nereye, hani şurada komutları yazdık ya ve ona basınca o oradaki şeyler, hani tam burası ya, oradakinin aynısını, buradaki şeylerin koordinatların aynısını kopyalayıp buraya yapıştıracağız. Sonra da boşluk bırakıp skull diyeceğiz. Yapalım hemen. Test for block. Bir blok test et dedik. Sonra koordinatları gireceğiz. Oradakinin aynısını gireyim. Nokta beş, dokuz. Bu arada <laughs> şurada ıı, nokta beş yazıyorum. Bunun üstüne gelince gördüğünüz gibi nokta bir falan nokta tek rakamlı yazabiliriz sadece. Burada beş falan filan var ya. Her zaman siz onu beşe yuvarlayın. Evet, beşe yuvarlayın. Bunu yazdıktan sonra e, şu şekilde bir şey daha yapıyoruz. Herhalde bu şekildeydi. Aynen. Sonra buraya bir tane koyuyoruz. Şimdi bu yanıyor. Çünkü burada bu blok burada. Eğer bu burada olmasaydı, burada orası çalıştığı için olur. Bu bu arada olmasaydı bakın gördüğünüz gibi sinyal veriyor. Ama oraya o blok gelince orada bir blok olduğunu algılayıp yine sinyal veriyor. Şimdi bunu yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Şu e, onun yanına ve önüne ve e, ilk yanına ve önüne redstone koyacağız. Redstone, command block.
Şöyle. Yanına ve önüne. Yanındaki bloğa Effect Q P altı bir on yani can vermesini istedik. Buraya illa böyle yapmak zorunda değilsiniz. Burada normal blok da olsa olur. Sadece ben ilk yardım seti hazır diye, yani bir de o blok olmadan bunu yapalım. Böyle de yapabilirsiniz bunu. Şimdi aynı şekilde buraya Effect Q P altı boşluk bir baş, boşluk on. Burada bize can verecek. Sonra bundan, bundan sonra burada Effect Q P yirmi üç bir ve on yani doygunluk verecek. Hemen yapalım onları da. Şuraya. Q P, Q P aynen. altı bir on. Bunun hemen karşısına bir de hop, şöyle koyuyoruz. Buna da Effect Q P kaç? yirmi üç bir on. Kopyaladım. C T R A yapınca hepsini seçiyoruz. C T R L C yapınca kopyalıyoruz. C T R L V yaparak da yapıştırabilirsiniz. Bunları yazdıktan sonra artık bunu kaparsak bir dakika. Heh. Alamadım. Aldım. Şimdi, şimdi buna gördüğünüz gibi redstone gelip gidiyor. Ee, bu çalışmasa da şimdi bu çalışıyor ya. Bu arada admin yerine kendi adınızı yazacaksınız. Benim adım admin ya. Ve kendi adınızı yazıp kendi kafanız olacak o. O yüzden bir texture pack'e skin ekleme yaparak kendi kafanızı böyle bir şeye benzetebilirsiniz ilk yardım setine. Godman diye bir adam var. Onun kafasını da yapabilirsiniz ama artık o onun kafası böyle kız kafası yapmışlar öyle. Kendine öyle saçma salak bir kafa yapmış. O artık ilk yardım seti kafasına benzemiyor. O yüzden maalesef onu kullanamıyoruz. O yüzden kendi kafanızı oluşturun. Neyse dediğim gibi şimdi geldi ya burada. Bunu kıralım. Biraz en baştan. Geliyor. Geldi. Sıfır. Game modu sıfır alıyoruz. Koştur moştur bir şeyler yap. Neyse canımız azalırsa kırıyoruz bunu. Ve bize veriyor can. Tamam. Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler demeden önce bir dakika.
Kafa. Bir dakika arkadaşlar. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler, eğlenceler ve görüşürüz. Kapatamadım.